Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza oynuyoruz. Gördüğünüz üzere 5K'lık bir yüklememiz var ve 1.2K ile oyunumuzu hızlıca açalım diyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizlerin desteğine şu anda çok ihtiyacım var. Çünkü video izleyenlerin %80'i kanala abone olmayanlar tarafından izleniyor arkadaşlar. Bunları biz sistemden görebiliyoruz. Eğer onlar da abone olursa, destek verirse çok sevinirim. Yakın zamanda çekilişlerimiz olacak. Bunlardan haberdar olmak için abone olup ve bildirimleri açarsanız da güzel olur. Haydi bakalım Bonanza. Yap oğlum şovunu. Abi bugün internette mi sıkıntı var anlamadım. Bugün Bonanza ne yapıyorsun böyle sen ya? 50x verdi abi, 50x verdi. Oyun başında 50x'i patlattık abi. Güzel oldu bu. Bu güzel oldu abi. İhtiyacımız vardı buna. Devam et aynı şekilde Bonanza. Yapma be, yapma be. Abi 150x toplam, oha. Abi bir patlasa var ya, bir patlasa ulan. Ulan bir patlasa. Yapma be. Abi ben 1200'den devam edeceğim. Abi o neydi öyle, gördünüz mü arkadaşlar? İnanılmaz bir şeydi ya. 100x ve 50x aynı anda indi abi. Aynı anda indi. Ama patlatamadık yani, şekerler patlamadı abi. Çok güzelsin. Ulan devam et ama ya. Devam et ama ya. Haydi boş geçme Bonanza. Boş geçme. Muzlar. İndir mavi şeker. Ulan mavi şekerleri indir ya. Karpuzlar. Abi ne yapıyorsun ama sen yani? İstediğim hiçbir şey indirmiyorsun ki. Olmadı bu Bonanza. Bu olmadı Bonanza. 1.600'e geri çıktık abi. Devam et be, devam et be. Abi morlara bakar mısın? Gülen çarpanlara bak abi. Patlatacaksın mı? Oyundan beri şu an bir şeker patlamadı ha. İndir ulan. Hani indir lan, indir işte, indir Allah Allah.
Dalga geçiyor abi benimle bugün. Bugün benimle dalga geçiyor. Yani %50x aynı anda indi abi. Lan bir patlasa nerelere gelecektik? Şimdi nelerle uğraşıyoruz ya. 50x biz var. Çok güzelsin. Devam et. İndir lan mavi şekerleri, muzları hepsini indir lan. Erikleri. Ulan mavileri bir indirsene ya. Neyse güzel abi. Güzel oldu bu. Buna ihtiyacımız vardı zaten. Erikler. Çok güzelsin. Şu 4 kalbi verir ya bak. Delidir beni ha. Çok güzel oldu abi. Çok güzel oldu. Devam et ulan be. Devam et. Hadi çok güzelsin. Üzüm indir. Lan üzüm indir işte ya. Ya üzüm indir. Sözümü dinle. Üzüm indir ya. Haydi bakalım Bonanza. Nasıl gitmiyor ya? 7'de kalıyor. İkisi de 7'de kalıyor. Yok böyle bir şey ya. Çok güzel sinemalarımız gitti. Karpuzlar. Neyse abi 1.600'den devam edeceğiz. 1.600'den devam edeceğiz. 1.600 bize uğurlu geldi. Haydi bakalım başladık. Çok güzelsin. Çok güzelsin lan. Ulan şu şekerler gitsin ya. Ya şu şekerler gitsin ama ya abi. İndir lan bir şeker. Artı 5 alak. İndirmez abi, indirmez. 18x. Çok güzelsin. Ya indir bir çarpan. Abi bir çarpan indir. Artı 5 bir spinimiz geldi direkt çukka. Çok güzelsin. Abi kurtarmaz bizi bu. Bu bizi kurtarmaz Bonanza. Bir müdahale daha. Combo yapmıyor ya. Combo yapmıyor ya. Az önceki bir combo yapar mısın be Bonanza? Haydi oğlum.
Ne diyorsunuz ya? Bir tık bence çıkalım ya. Bir tık yukarı doğru arttıralım abi bahsimizi. Yerimize sayarak kazanamayız. 50x abi yapma be. Bir 50x daha verdi abi, o da boşa gitti ya. İndir üzüm erik indir lan. Üzüm erik indir lan. Abi dalga mı geçiyorsun Bonanza, dalga mı geçiyorsun benimle ya? Şaka gibisin ama ya. Abi şu nice nice deme ya. Neresi nice bunun Allah için? Abi bir şeker daha ver bari ya. Bir şeker daha ver bari ya. Beğenmedim bunu. Bunu hiç beğenmedim Bonanza. Haydi yap, güzel bir şov yap sonunda ya. Sonunda bir şovunu yap be. Ulan çarpan indir çarpan. Teknik arızamızı giderdik arkadaşlar. Ufak bir internetle sorun yaşadık. Hemen oyunumuza tekrar bağlandık. Şu andan bir korkmuşum abi. Ne yaptık ne ettik hiçbir fikrim yok. Yani ikidir böyle yapıyor. Beni deli etti bugün burada ya. Ya 219 neden abi? 2K'ya giriyorum ya. 2K ile giriyorum. Yeter artık be Bonanza. Ya patlat şunları ya bitir artık ya. Artı 5 bir spinimiz var. Güzel oldu. Güzel oldu da patlaman lazım abi yani. Abi böyle, böyle olmaz. Böyle olmaz. Haydi bir çarpan indir. Bir çarpan indir oğlum. Abi cidden bu kadar mı indirdin ya? Yapma ya. Yapma çocuk adam ya. Yok, beklediğim oyun bu değildi abi. Beklediğim oyun asla bu değildi.
Haydi devam et oğlum. Devam et. İndir lan, helal lan, bir şeker daha indirdin lan. Artı 5 free spin aldık abi. Artı 5 free spin aldık. Combo yapamıyoruz abi oyunda. Combo yapamıyoruz ya. Hadi bir yap, bir şovunu yap burada Bonanza. Bir şovunu yap oğlum. Abi son defa 2K ile girip videomuzu kapatacağım. Videonun uzunluğunu da çok olsun istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlar kısmına oynadığımız yerlerin adreslerini bırakacağım. Sizler de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz ve kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu izleyip kanala abone olmayan çok kişi var. Lütfen abone olursanız iyi olur bizim için, desteğinize ihtiyacımız var. Yakında çekilişlerimiz olacak. Bunun için de size bildirim gelmesi önemli. Her videodan haberdar olabilirsiniz. Her yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Bonanza yap şovunu artık abisi. Ne bekliyorsun artık ya? Yani bu kadar patlamamazlık ben görmedim abi. Devam et. 50x'i verdi abi be. Verdi lan 50x'i. Helal lan Bonanza. Yap sonunda bir şeyler. Yap sonunda oğlum bir şeyler. İndir lan iki tane daha mor. İndir lan iki tane daha mor. İndirdin lan. Çok güzelsin. Güzelsin. Güzelsin abi. Güzelsin. Arkadaşlar güzel, o zevkli bir oyun oldu. Yani videoda çok uzun olsun istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar zaten bu kazançla tekrardan oyuna devam edeceğim. Sizler de bunu görürsünüz. Kanala abone olursanız sevinirim. Bunu çok kez söyledim, kusura bakmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.